27 Şubat Pazar günü ve Rusya Ukrayna'ya saldırdığı dördüncü gün.
Возьми меня, люби меня, укрой той пеленой, что мы с тобой создали вдвоем. Возьми меня, люби меня, укрой той пеленой, что мы с тобой создали вдвоем. Возьми меня, люби меня, укрой.
Ve biz artık bayrağımız bildiğiniz gibi Rusya'ydı. Ve artık bayrağımızı değiştirip başka bir ülkenin bayrağını destek vermek için artık bizim ekibin bayrağı Rusya olmayacak. Benim düşündüğüm bayrak Almanya bayrağı. Ve artık bayrak Almanya bayrağı oldu. Ve umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Я провожал тебя.